Bu yayında çok önemli bir bilgileri, yani bilgiyi daha doğrusu paylaşırken sizler de kanalımızı beğenip paylaşırsanız daha çok arkadaşımıza haberimiz ulaşır ve faydasını görür diyoruz. Evet, konumuz 500 bin konut projesi. Biliyorsunuz malum üzere TOKİ Sayın Cumhurbaşkanımızın duyurusuyla bu projeyi başlatmıştı ve 10 Kasım itibariyle de başvurular alınmaya başlandı. Bir haftalık bir süre içerisinde TC kimlik numarasının son rakamına göre alınan başvurular 15 Kasım itibariyle de genele açıldı. Artık herkes E-Devlet'ten veya TOKİ'nin anlaşmalı bankalarından bu başvuruyu yapabiliyor. Konumuz engelli kardeşlerimizin bu başvurularda nelere dikkat etmesi gerekir veya başvuruyu nasıl yapacak? Bu konuyla alakalı birkaç önemli noktayı size anlatacağız inşallah. Evet. Şimdi engelli kardeşlerimizin bu konut projesinden faydalanabilmesi için olmazsa olmaz iki tane şartımız var. 1. %40 ve üzeri heyet raporu. 2. 18 yaşın üzerinde olmak. Evet, bu iki konu çok önemli. Engelli kontenjanından başvuru yapabilmeniz için bu iki konuyu dikkatlice ele almak gerekiyor. Şimdi raporumuz var ama yaş 18 yaşın altında başvuru kabul olur mu? Yapabilir mi? Hayır arkadaşlar. Raporunuz da olsa çocuğunuzun adına, yani 18 yaş altı olduğu için başvuru yapamıyoruz. %40 engellilik şartı herhangi bir Sağlık Bakanlığı'ndan bünyesinde, yani Sağlık Bakanlığı bünyesinde hastaneden alınmış heyet raporu, yani özel hastaneden alınan raporlar da burada geçerli değil arkadaşlar. Başvuru esnasında engelli raporu isteniyor mu? Bu da çok sık sorulan sorular içerisindeydi. Biliyorsunuz E-Devlet üzerinden yapılan başvurularda bazı engelli kardeşlerimin raporları sistemde kayıtlı değil arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız? Şunu söylüyorum, başvurunuzu yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Sizden raporu başvuru yaptınız, kurada çıktı, peşinatı yatırdınız, taksit ödeme aşamasına geldiğinde sözleşme imzalanırken istenecek bu rapor. Yani başvuru, kura başvurusu yaparken rapor istenmeyecek. E-Devlet'ten engelli seçeneğini seçebilir, başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ama engelli seçeneğini seçtiniz, sözleşme esnasında raporunuzu beyan etmezseniz işte o zaman başvurunuz kabul olmuyor arkadaşlar. Peki %40'ın üzerinde raporumuz var. 18 yaşı da doldurmuş ve üzerinde ama akli melekelerini yerine getiremeyen, bir başkasının bağımlılığında yaşayan, tam bağımlı raporu olan engelli kardeşlerimiz ne yapacak? Bu durumda vasiler burada onların adına imza atabiliyor, başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Çok önemli bir konuya geldik şimdi.
Engelli kardeşim TOKİ'den başvuru yaptı. Ev çıktı. Engelli maaşı ve bakım aylığı kesilir mi? Bu çok önemli bir konu. Kesilmez arkadaşlar. Neden? Çünkü engelli bireyin bir tane evi olduğu zaman ne maaşına ne de bakım aylığına etkisi olmuyor. Ancak 2 veya 3 tane eviniz olursa o gelir kaydedildiği için bu konu sıkıntı yapabilir. Ama TOKİ'den tek eviniz var. Zaten TOKİ'nin kuralı da ne? Üzerinizde hiç tapu olmayacak arkadaşlar. Yani böyle durumdaki engelli kardeşim başvuru yaptı. Engelli maaşı veya bakım aylığı kesilmiyor arkadaşlar. Bu konuda müsterih olabilirsiniz, rahat olabilirsiniz. Zaten tapu da şu anda direkt sizin adınıza olmayacak. TOKİ'nin üzerinde olacak. Siz taksitleri ödeyip bitirdikten sonra adınıza geçeceği için bu konuda işiniz rahat olsun arkadaşlar. Hiçbir şekilde maaşlarınız zarar görmeyecek. İkamet adresiyle ilgili bakın bu çok önemli konulardan bir tanesi. Şimdi siz bir yere taşındınız, 6 ay olduk, 3 ay olduk, 5 ay olduk, 9 ay olduk, 11 ay olduk ama TOKİ'nin kuralı neydi? TOKİ diyor ki bir yıl en az orada oturma şartı istiyorum diyor. Peki ne yapacağız bu durumda? Panik yok. Bir önceki adresinizde bir yıl süreyle veya daha fazla oturmuş iseniz, yeni adresinize geçseniz dahi o önceki adresin TOKİ konutlarına başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu seçenek de karşınıza çıkabilir. Evet, diğer yandan diğer bir konuya devam edelim bu TOKİ ile alakalı. Aynı ev içerisinde engelli kardeşlerimiz, birden fazla engelli kardeşimiz var mesela, evde oturuyor. Onlar başvuru yapabilir mi? Yapamaz arkadaşlar. Aynı hanede oldukları için, aynı ikamet adresinde oldukları için kim başvuru yaparsa diğer başvurularda otomatik düşer. Yani bunu da belirtmiş olalım. Peki 18-30 yaş arasında engelli kardeşim var. Hani genç kategorisinde anne babada tapu olma zorunluluğu var ya. Şimdi bu durumda olan engelli kardeşlerim ne yapacak? Onlar da başvuru yapabilir ama onlar engelli durumundan başvuru yapacaklar. Yani sizin anne babanızda tapu olması, anne babayla aynı adreste olup olmamanız, yani engelli kontenjanından başvuru yapacağınız için kabul görür. Ha, bu şu var arkadaşlar, bazı zengin olan <laughs> kardeşlerimiz olabiliyor anneden babadan. Yani onların tabii ki başvuruları ret olacaktır. Ha, bu arada bazı duyumlar da gelmedi değil. Bazı arkadaşlarımız dedi ki işte anne babada mal olduğu halde, ev olduğu halde başvuru kabul edildi. Tabii ki sistem kabul ettikten sonra hiçbir sorun yok arkadaşlar. Yeter ki sistem sizin başvurunuzu onaylasın. Çünkü inceleme yapılıyor. Bu inceleme süresi bittikten sonra onay geliyor. Şimdi peki 5000 TL meselesi nedir? Bunu anlatayım bir de. 5000 TL meselesi arkadaşlarım. Şimdi TOKİ'nin başvurusunu yaptınız. Engelli kardeşim yaptı, her şeyi tamamladı, başvuruyu gönderdi. Sistem size otomatik mesajı attı. IBAN'ı gönderdi, dedi ki buna parayı yatırın. Şimdi parayı nasıl yatıracağız? Herhangi bir kamu bankası, PTT, havale veya bizatihi gidip yatırabilirsiniz. Bir başkasının üzerinden yatırabilirsiniz ama benim size nacizane tavsiyem kendi üzerinizden yatırmanız daha sağlıklı olur. Çünkü hani ola ki kurada çıkmazsanız o paranın iadesi yapılacağı için sizin yanınıza gelir. Yani sizin hesabınıza gelmesi daha eftaldir diyorum. Bu benim nacizane fikrim arkadaşlar.
TOKİ ile ilgili şöyle bir durum var. Peşinatları hemen ödüyorsunuz arkadaşlar. Kurada çıktıktan sonra belirlenen tarihte gidiyorsunuz, peşinat ödüyorsunuz. Peşinatı ödedikten sonra size hemen ödediğiniz ayı takip eden ay içerisinde taksit ödemeleri başlayacak arkadaşlar. Şu an itibariyle en yüksek taksit oranı yaklaşık 10.000 TL civarında. TOKİ'nin biliyorsunuz 500.000 konut projesinde 1+1, 2+1 65 metre, 2+1 80 metre. Zaten siz engelli kontenjanından başvuracağınız için size 1+1 çıkma olasılığı yok. Çünkü engelli vatandaşlara 1+1 ayrılmamış arkadaşlar. Sadece 2+1 2 tane, onlardan biri eğer şansınız varsa çıkar. %5'lik bir kontenjan var değerli dostlar. Her elinizde diyelim ki 50 konut ayrıldı mesela. %5'i engelli vatandaşa. Örnek veriyorum. 100 konut ayrıldı. %5'i engelli. 1000 konut %5'i engelli vatandaşlara. Bir güzellik daha var. Diyelim ki %5'lik kontenjandan sizin isminiz çıkmadı. O zaman sizi sistem direkt genel kategoriye atıyor. Oradaki çekilişe de katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir güzelliği de var bunun. Tabii haklı olarak şöyle sorular geliyor. İşte hocam engelli maaş alıyoruz, nasıl yapacağız? Tabii arkadaşlar doğrusunuz, haklısınız. Özgürlük var. Başvuru yapabilirsiniz. Şartlar sizi zorluyorsa başvuruyu da yapmayabilirsiniz değerli dostlar. Yani bunu da ifade etmiş olalım. Çünkü karar tamamen size ait olur. Bu 20 yıl süresi var. 240 ay vadesi var arkadaşlar. Her 6 ayda bir memur ve memur emeklisine gelen zamlar oranında artış gerçekleşecek. Tabii bununla ilgili bir gelişme var. Şu anda enflasyonun komple hepsini yansıtmama durumları olacak. Onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii ki bu konudaki tepkileri de inceliyor devlet. Ortak bir nokta bulunmaya çalışıyor şu anda. Kurada çıkmazsanız ücret size geri iade edilecek 5000 TL. Ha, kurada çıktık. 5000 TL'ye yatırdık. Kurada çıktık. Ama biz peşinatı yatırmadık. O zaman hakkınız ölüyor arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim. Peki bu süreci nereden takip edeceğiz? E-Devlet üzerinden takip edebilirsiniz. Parayı yatırdıktan sonra, tahsil edildi dedikten sonra artık kura tarihini bekleyeceksiniz. Başvurular 18 Aralık E-Devlet'e, 19 Aralık'ta bankalara olmak üzere, yani toplamda 19 Aralık'ta bitecek bu iş. Başvurular o tarihe kadar %40 ve üzeri engelli olan 18 yaşını doldurmuş tüm engelli kardeşlerim şartları uygun olduğu sürece başvuru yapabilirler arkadaşlar. Zaten dediğim gibi sistem sizin başvurunuzu onayladıktan sonra sorun yaşamazsınız diyorum. Bu 500 bin konut projesiyle ilgili tüm sorularınızı yorumlarla bizlere sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar neredeyse 2000'den fazla soruyu bizatihi yüz yüze cevapladık. Buradan da bu yayın vesilesiyle de genel amaçlı sorulara yanıt vermiş olduk inşallah.
Tabii arkadaşlar TOKİ'nin şöyle özelliği de var demiştim. Elinize para geçti. Toptan yatırıp da TOKİ'nin kampanyasından faydalanıp evinizi üzerinize de alabilirsiniz. Almazsanız 240 ay yani 20 yıl boyunca kira öder gibi ev sahibi olursunuz. Tabii geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Ama şu an için benim engelsiz medya olarak söyleyeceğim şartlara uyan kardeşlerimin başvurmasını isterim açıkçası. Çünkü bu fırsat çok önemli bir fırsat. Ev sahibi olmak adına gelir kriteri var. 127.000 TL biliyorsunuz Anadolu illeri ve 140 binden üzeri 145 bin civarı da bir İstanbul'da yaşayan vatandaşlar için gelir kriteri var. Bazı arkadaşlarım E-Devlet'te bu görünmüyor diyor ama görünmesi önemli değil. Zaten E-Devlet'te bütün bilgileriniz <clears throat> kayıtlı arkadaşlar. Başvuru yaptıktan sonra inceleme yapılır. İncelemeden sonra size mesaj geldiği an demek ki olumlu süreç tamamlanmış. Siz de mesajı en az 3 gün içerisinde parayı yatırıp bu süreci tamamlıyorsunuz. Bakın para yatmazsa 5000 TL süreç tamamlanmaz arkadaşlar dedikten sonra yayınımızı noktalıyoruz. Dediğim gibi sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Yayınımızı beğenip paylaşırsanız birçok engelli kardeşimize ulaşsın diyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.